Arnavutluk'tan herkese selamlar diyerek bu videoyu açıyor olsam da aslında şu an Arnavutluk'ta değilim. Bir sonraki ülkedeyim ama bunun çok bir önemi yok. Birazdan çekerim, birazdan çekerim diye diye çekemediğim bir video oldu. Şimdi bu videoya başlamadan önce kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Çünkü bunu anlatmasam hiçbir anlamı yok. Şimdi Osmanlı zamanında buralara gelmiş, buraları fethetmiş, buralarda yaşamaya başlamışlar ve bu öyle beş yıl, on yıl falan değil. beş yüz altı yüz yıl boyunca buralarda yaşamışlar. Nereye giderseniz gidin, özellikle Balkanlarda anlatılacak çok önemli hikayeler var. Tarihten çok önemli olaylar var. Ama bunların içinde birkaç tane hem Osmanlı'nın hem Avrupa'nın hem dünyanın kaderini değiştiren bazı olaylar var. Bu anlatacağım olay da bunlardan birisi. Aranızda bunu bilen illaki birçok kişi var. Yani hepimizin bilmesi gereken şeyler bunlar ama eminim birçoğumuz da bilmiyoruz. O yüzden şöyle kısaca bu olaydan bahsedeceğim. Daha sonra videoya devam edeceğim. Osmanlı Arnavutluk'ta doğmuş, belli bir yaşa kadar da büyümüş Hristiyan bir tane çocuğu alıp Edirne'ye götürüyor devşirme olarak. Aslında hepimizin bildiği İskender Bey bu. Burada bu çocuğu Müslüman yapıyorlar. Edirne'de saraylarda en güzel eğitimler verilerek yetiştiriliyor ve bin dört yüz otuz bir yılında Osmanlı ile beraber savaşlara çıkmaya başlıyor. on iki yıl boyunca Osmanlı ile beraber savaşıyor. Ta ki bin dört yüz kırk üç yılına kadar. bin dört yüz kırk üç yılında Osmanlı Niş Muharebesi'ne giderken İskender Bey de Osmanlı ile beraber savaşa gidiyor. Daha sonra Arnavutlardan oluşan üç yüz kişilik ordusunu toplayıp oradan sıvışıyor ve ortalıktan kayboluyor. Osmanlı orada savaşırken, adamlarını kaybederken de İskender Bey ordusuyla Arnavutluğa doğru gidiyor. Akçahisar Kalesi'ne geliyor. Padişah tarafından yazılmış gibi bir tane fermanla bu kalenin yönetimini artık diyor ben alıyorum diyor. Padişahın diyor emri var diyor. Al diyor sana ferman. İskender Bey Akçahisar Kalesi'ni üç yüz kişilik ordusuyla beraber ele geçiriyor. Kalede asılı olan Osmanlı bayrağını indirip üzerinde çift başlı kartal simgesi olan şu anki Arnavutluk bayrağının temeli olan bir tane bayrak oluşturuyor ve kaleye onu asıyor. Yani aslında şu an Arnavutluğun kullandığı bayrak buradan geliyor. Bu bayrak bunun temelini oluşturuyor. Daha sonra İskender Bey Arnavut prensleriyle görüşüyor. Beraber işbirliği yapıyorlar ve Osmanlı'ya karşı bir birlik oluşturuyorlar. İkinci Murat da diyor ki sen diyor bana nasıl ihanet edersin diyor İskender diyor. Elimizde büyüdün bizim diyor. Sana diyor en güzel eğitimleri verdik. Yediğin önünde yemediğin arkandaydı diyor. Sen diyor nasıl bir adam çıktın diyor. kırk bin kişilik orduyu topluyor. Gönderiyor İskender Bey'e. İskender Bey de on beş bin kişilik ordusuyla Osmanlı'nın bu kırk bin kişilik ordusunu mahvediyor. Daha sonra Osmanlı on iki K gönderiyor. İskender Bey bunu dört K ile alıyor. on beş K gönderiyor, beş K ile alıyor. Yani Osmanlı İskender'den üç kat daha fazla ordu gönderiyor ve İskender gene de bu savaşları alıyor. Nasıl alıyor? Çünkü İskender Osmanlı'nın içerisinde büyümüş. Bütün taktikleri, strateji, her şeyini biliyor yani Osmanlı'nın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Osmanlı ne yaparsa yapsın İskender Bey bir şekilde bunları alıyor. Aynı zamanda bu topraklarda büyüdüğü için bu coğrafyaya da hakim. Yani bunların hepsini kullanarak kendi lehine çeviriyor bunu. Daha sonra bin dört yüz elli yılında ikinci Murat diyor ki bu nasıl iştir böyle diyor. Bir de diyor ben gideyim bakayım diyor. Ne oluyor diyor. Giden geri gelmiyor. İkinci Murat da gidiyor. Kaleyi kuşatıyorlar ama konumundan dolayı bir türlü alamıyorlar kaleyi. Uğraşıyorlar, uğraşıyorlar. Kış geliyor, hava şartları zorlaşıyor falan filan derken bunlar gene Edirne'ye geri dönüyor. Yani bu öyle gelip de bir saat, iki saat, bir gün, iki gün yapılan <laughs> savaşlar değil bunlar. Daha sonra ikinci Murat vefat ediyor. Yerine oğlu Fatih geçiyor. Fatih Sultan Mehmet. Fatih kafaya koymuş İstanbul'u, diyor ki ben İstanbul'u alacağım. Ben diyor Arnavutluk'la falan uğraşamam şu an. Yıl bin dört yüz elli üç, Fatih gidiyor İstanbul'u alıyor. Daha önceki Kotor videosunda söylemiştim ya. Venedikliler orada yaşamaya devam ederken Osmanlı'ya vergi ödüyor. İskender Osmanlı'ya değil de gidiyor Venediklilere saldırıyor ki Osmanlı'ya para akışı kesilsin. Neyse Fatih İstanbul'u alıyor, ordusunu topluyor. seksen bin kişi. Aynı benim böyle bisikletle geldiğim gibi atlarla kamp yapa yapa buralara kadar geliyorlar. seksen bin kişilik orduyla Arnavutluğa kadar geliyorlar. Yani bu sefer artık alacaklar. Kafaya koydular onu. seksen bin kişilik orduya karşı İskender Bey'in de on bin kişilik ordusu var. Bu on bin kişiyi dağlara yayıyor. Osmanlı geliyor. Gene bir gün dağda, ormanda kamp yaptıkları, uyudukları bir anda gece İskender Bey o dağlara böldüğü, saklanan ordularına emir veriyor ve Osmanlı askerleri uyurken Osmanlı'nın kampını basıyorlar. Orada Osmanlı doğal olarak hazırlıksız yakalanıyor ve otuz bin tane askeri öldürüyorlar. Geri kalan Osmanlı ordusu da tekrar geri dönüyor. Bu şekilde yıllarca Fatih de geliyor, gidiyor, on bin kişi geliyor, otuz bin kişi geliyor. Her seferinde başarısız. En son bin dört yüz altmış beş yılında Fatih diyor ki yeter artık diyor. Ben de diyor geliyorum diyor. Akçahisar'ın yakınındaki her yeri yakıyor, yıkıyor. Berat'tı, Elbasan'dı falan civardaki bütün kaleleri alıyor. Geriye bir tek Akçahisar Kalesi kalıyor. Ama gene Akçahisar Kalesi'ni alamıyor. yirmi beş yıl boyunca geliyorlar, gidiyorlar. Kaç kişi gelirse gelsin Osmanlı her seferinde yeniliyor ve Akçahisar Kalesi'ni alamıyor. Bu yirmi beş yıllık süre içerisinde Osmanlı ile İskender yirmi altı kere savaşa giriyor ve bunların yirmi dördünü İskender Bey kazanıyor. Sen gel yirmi beş yıl boyunca Osmanlı ile yaptığın neredeyse bütün savaşları kazan.
Hepsinden sağ çık. elli dokuz yaşında sıtma hastalığına yakalanarak öl. Gerçekten. Daha sonra yerine oğlu geçiyor. Fatih tekrar geliyor ve yirmi beş yıldır alamadığı o Akçahisar Kalesi'ni bu sefer alıyor. Yani İskender Bey öldükten sonra Arnavutların başka bir şansı kalmıyor. Yani Osmanlı elinde olmayan o son kaleyi de fethediyor ve bütün toprakları ele geçirmiş oluyor. Ya işte İskender Bey böyle bir adammış arkadaşlar. Bizim için, Osmanlı için hain ilan edilmiş ama Arnavutların kahramanı, kurtarıcısı, lideri. Yani bizim için Atatürk neyse Arnavutlar için de İskender Bey öyle bir yerde. Düşünün, bir orduyu Fatih yönetiyor. Diğer tarafı İskender yönetiyor. Bunların sırt sırta verip de alamayacakları hiçbir yer yoktu gerçekten. Yani İskender böyle bir yamuk yapmasaydı da Fatih'le beraber devam etseydi gerçekten şu an bambaşka bir dünyada yaşıyor olabilirdik. Şu an dünya haritasına baktığımızda belki her şey çok başka olacaktı. Evet, artık asıl videoya başlayabiliriz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Az önce yola çıktım. Görüyor musunuz geldiğim yeri? Bakın mis gibi masmavi güneşli yaz havası. Ve birazdan bu tarafa doğru gideceğim. Evet, neler olacağını size söylemek istemiyorum arkadaşlar. Siz zaten biliyorsunuz. Bunu söylememe gerek yok, bunu çekmeme de gerek yok. Oh. Yuh, ne çıktık be. üç yüz metre diyor ama. Şu an Arnavutluğun Kruja kasabasındayım. Diyeceksiniz ki o kadar bize anlattın anlattın, Kruja ne alaka? Burası o bizim Akçahisar dediğimiz meşhur kasaba arkadaşlar. Biz buraya Akçahisar diyoruz. Bu arada hazır burada görmüşken şunu da göstereyim. Bundan daha bahsetmedim. Sanırım yolumun üzerinde bunlardan yüzlerce göreceğim. Ee, o yüzden o zaman bahsedeceğim ama bakın burada bir tane şu an karşıma çıktı. Enver Hoca'nın zamanında yaptırdığı o yüz binlerce sığınaklardan bir tanesi. Arkada polis var, çok da şey yapmak istemiyorum da. Aa, bu içerisi bayağı şeymiş ha.
İçeride oda falan var bayağı. Bunlar Albanian Bunkers. Yani Arnavut sığınakları olarak geçiyor. Ee, yolumun üzerinde bunlardan göreceğimi biliyordum. Ama tam burada, yani Akçahisar'ın e, merkezinde karşıma çıkacağını düşünmemiştim. Ama bu konuya hiç girmek istemiyorum şu an. Hani konumuz şu an Akçahisar. O yüzden bunu bir sonraki videoda büyük ihtimal anlatıyor olacağım. Şimdi işte kaldığım yerden çıktım. Şöyle merkeze doğru giderken size de etrafı göstereyim. Çünkü burayla ilgili e, fotoğraflara, videolara baktığınızda sadece kaleyi ve eski Osmanlı Çarşısı'nı göreceksiniz. Bir yere gitmeden önce ne kadar bakarsanız bakın, videoda izleseniz, fotoğrafta baksanız, gittiğiniz zaman diyorsunuz ki burası böyle miymiş diyorsunuz. Yani mesela şimdi bu Akçahisar'ın herkesin gidip gördüğü bir kısmı var. İşte Osmanlı Kalesi, Osmanlı Çarşısı. Onun dışında işte bu da Akçahisar'ın diğer tarafı. Bakın görüyor musunuz? Kale şurada. Onun altında da Osmanlı Çarşısı var. Şimdi birazdan oraya doğru gideceğim. Şu abimiz geçsin. Çok fazla Mercedes var bu arada burada ya. Çok eski Mercedeslerden. Şurada bir şey var. Türbe gibi. Ona bir bakmak istiyorum. Neymiş burası? Baba Sufa. İngilizce de yazmıyor ki. Abim öyle bir balgam attı ki yere. Burası bayağı yüksekti arkadaşlar bu arada ya. Bayağı yokuş burası, bakın. Evlere bakın. Şurada kalıyorum ben bu arada. Şu lanet olası iğrenç binanın yanındaki evde kalıyorum. Bunlar insanı şaşırtıyor yani, öyle söyleyeyim. Ben bu arada dün geldim. Ee, biraz böyle akşamüstü geldim. Gezdim. Çok bir şey çekmedim yani. Sadece şöyle bir etrafı dolaştım, baktım. Bugüne sakladım yani. Ee, şimdi bir börek falan yiyeceğim. Gene her zamanki gibi bir börekle bir kahvaltı açılışı yapayım. Ondan sonra şöyle bir kaleye doğru tekrar çıkacağım. Oraları size göstereceğim. Sonra buradan kaçıp gideceğim arkadaşlar. Şurada güzel bir manzara var. Büyük ihtimal börek de vardır burada. Şurada oturayım. Böreğimi yiyeyim ben. Görüyor musunuz? Bence buradaki en güzel manzara olabilir. Bakın Osmanlı Çarşısı buradan başlıyor. Zaten şu gördüğünüz bütün evler Osmanlı evleri. Böyle devam ediyor.
Şimdi bu Bosna'da Bosna mark kullanıyor ya. on mark beş euro yapıyordu. Yani yarısı yapıyordu işte yirmi mark on euro yapıyor. Ee, burada da kolay bir şekilde hesaplayabilmek için yani yedi yüz elli e, leke diyor. yedi yüz elli leke de işte yedi buçuk e, euro yapıyor. Yani iki sıfır atıyorsunuz, euroyu buluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Musakka yedi yüz elli lekeymiş mesela. yedi buçuk euro. Her yerde olduğu gibi burada da Akçahisar'ın tam girişinde böyle İskender Bey'in atın üzerinde heykeli var. Hello. <laughs> Bakın bu şekilde her yerde Arnavut bayrakları. Onun dışında bak şimdi ilk baktığım yerde bir İskender göreceğim. Bakıyorum aynen. Bakın burada direkt İskender'in taktığı, kafasına taktığı, ne deniyor buna? Taç mı deniyor? Adam GOAT yani. Ben GOAT'um diyor. Tarihin ilk GOAT'u. Evet yani burada da işte Osmanlı çarşılarında genelde ne satılıyorsa benzer şeyler satılıyor. İşte kendi kültürlerine ait biraz da tarihi kıyafetler. Genelde Arnavut bayraklı tişörtler, hoodie'ler ve her yerde İskender'in heykelini, İskender'in posterini, biblosunu, her şeyini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bu cami bin beş yüz otuz üç yılında yapılmış arkadaşlar. Yani dört yüz doksan bir yıl önce yapılmış bir cami burası. İnanılmaz sessiz.
Bu cami de birçok yerde olduğu gibi TİKA tarafından restore edilmiş iki bin on dört yılında. Evet, Balkanların neresine giderseniz gidin göreceğiniz birçok Osmanlı'dan kalma yapıyı restore ederken TİKA da buna destek oluyor. Bu cami de e, TİKA'nın restore ettiği yerlerden birisi. Evet, bakın şu an Akçahisar'da bir tane oda kiraladım, tamam mı? Şuna bakar mısınız ya? Ya bu ne ya? Ya neden abi, neden? Neden? Duş alacağım, banyoya giriyorum. Çamaşır makinesi var mı acaba dedim. Şöyle buzdolabının arkasında da bir boşluk var. Bakayım dedim, acaba burada mı? Abi bu ne? Bakın kapatıyorum şimdi ışığı. Osmanlı'nın bir zamanlar fethettiği hangi şehre, hangi kasabaya giderseniz gidin, merkezde bir tane cami, onun etrafında bir tane eski pazar göreceksiniz. E, bu da öyle bir kasaba. Geldik gördük, buraları da görmedik demeyelim. Şimdi şu kaleye doğru da bir... Ya kalenin restorasyonunu bu arada çok kötü yapmışlar ya. Bilmiyorum, benim hoşuma gitmedi yani. Kaleye de bir ufaktan çıkalım. Burayı neden yirmi beş yıl alamamışız? Onu da bir görmüş olalım. Burası da o meşhur kalenin girişi. Kaleye buradan girebiliyorsunuz. Burası Romalılardan kalmış bu arada. Daha sonra tamamlayıp devamını getirmişler.
Nein, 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 wir gehen da oben im Grünen essen und trinken Kleinigkeiten.
Old Mosque Ruin. Aa, kalenin içerisinde de cami varmış. Ben tepesine tam dikkat etmemiştim. Sur gibi bir şey sandım burayı da. Eski camiymiş burası da. Fatih Sultan Mehmet Camisi ya da eski cami diyorlarmış. bin dört yüz yetmiş sekiz bin dört yüz doksan arasında tam ve Fatih'in öldüğü dönemde yapılmış. bin sekiz yüz otuz birde de Tanzimat ayaklanmasında Osmanlı surları bombalarken burası da böyle karambole gitmiş. Öyle yazıyor. İşte hamam falan varmış. Ee, kalenin hamamı. Buralarda böyle yürüyebiliyoruzdur herhalde, değil mi? Hiç kimse yürümüyor ama.
Ya zamanında işte buralarda neler varmış, neler yapıyorlarmış. Ha bak, bu tarafı da gördüğümüzde bakın burası minare, burası caminin duvarı böyle. Burası da camiydi büyük ihtimal. Tam karşısında da kale. Age of gibi lan. Gerçekten. Adam geliyor, şehri alıyor, işçi basıyor önce, camiyi dikiyor, pazarı yapıyor, ekonomiyi kasıyor, kaleden sonra asker basıyor falan yani. Bildiğin Age of Empires oğlum. Akçahisar'a da yağmur yağdırmadık demeyelim. Fena başladı şu an. Kalenin surlarının üzerine çıktık. Arnavutluğa da yağmur yağdırdık mı? Yağdırdık. Akçahisar'a da bir iki damlamız düşsün yani, değil mi? Kalemiz burada. Bakın ne kadar yüksekte ya. Gerçekten ve bu kalenin diğer tarafı direkt uçurum. Ben bu arada buraya tırmanırken burasını üç yüz metre demiştim de üç yüz metre olan kısım sanırım şu aşağılarda olan kısım. Oradan e, bayağı bir çıkıyorsunuz buraya. Yani e, Akçahisar'ın rakımı altı yüz. Çok değil ama e, bisikletle çıktığınız <laughs> zaman biraz e, çok geliyor arkadaşlar. Bu kalenin karşısında da böyle bir tane izleme kulesi var. Buradan her yeri görebiliyorsunuz. E, bunun arka tarafı da gene uçurum. Dur şuradan şöyle bir bakalım. Önce bu tarz yerlere geldiğimde genelde böyle bir hayal ediyorum. İşte seksen bin kişiyle buraya geliyor. Burayı almaya çalışıyor. O sırada tabii bu surlar daha yüksek. Burada askerler var falan filan. Alamıyor. Neden alamıyor? Geliyoruz şöyle. Bir bakıyoruz. Burada o zamanlar böyle yollar falan yok. Adamlar bir de atlarla geliyor. Bak burası uçurum, buraya nasıl çıkacaksın abi? E böyle olunca da ne oluyor? Alamıyorsun tabii. Gayet güzel bir lokasyon. Kale yapmak için. Zaten zamanında yapılmış şehirlere baktığımızda hani öyle deniz kenarına yapalım, güzel manzarası olsun falan değil yani. Hani nereye yapıyorsun? Ulaşılması güç olsun. Saldırılara karşı koyabileyim. Mesela bak bu şehrin buraya kurulmuş olmasının sebebi, o zamanlar Arnavutluğun başkenti olmasının, işte Osmanlı için çok önemli bir yer olmasının sebebi, görüyorsunuz buraya ulaşmak neredeyse imkansız. Diğer tarafa baktığımızda da bu tarz şehirlerin genelde ortak özelliği bu oluyor. Bu taraftan da bu dağlar sayesinde buraya ulaşamıyorsunuz. Yani genelde yüksek dağların yamacına Diğer tarafından da ulaşılması zor yerlere e, yapılıyor bu tarz e, şehirler, kaleler. Bu da tarihteki bunun en güzel örneklerinden birisi arkadaşlar. Bir de kalenin içine bu şekilde her yere restoran yapmışlar ve çok yüksek sesli Balkan müzikleri çalıyor arkadaşlar. Şu an bir müzik örneği yok ama gerçekten düğün salonu gibi müzik çalıyorlar. Church Ruin mi? Church, Church Ruin diyor. Ha tamam ya, bu ruin yani bu e, tamamen yıkılmış olan kısım kiliseymiş. Aynen. Orası gene izleme kulesi yani. Onda bir sıkıntı yok. Çıkalım bakalım şuralara da. Hmm. Tamam ya, burası Church Ruin'miş. Belli zaten. Bak şu tarafta. Bayağı da yüksek ha burası. Bana Gürcistan'daki Svan Kulelerini hatırlattı. Gerçekten Gürcistan güzeldi be. Vallahi Gürcistan güzeldi ya. Çok değişik bir havası vardı yani o Svaneti'nin, kulelerin. İzlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Gürcistan videolarını izleyin. O videolar izlenene kadar konuşacağım. Oo bak. Burası benim tahmin ettiğimden daha da uçurummuş ya. Ben burayı bu kadar düşünmüyordum. Tamam, şimdi anlaşıldı ya. Aynen, size bunu buradan çok daha güzel bir şekilde gösterebilirim. Burası bayağı yüksek bir uçurum. Böyle gidiyor, görüyor musunuz? Bakın. Burası da yükseliyor daha da. Bu tarafı da gene aynı şekilde. Bu tarafı da aynı şekilde. Şurası da aynı. Sadece girdiğim kapı var ya. Sadece girdiğim kapıdan buraya saldırabilirsiniz. Buradan Osmanlı Çarşısı çok daha net görünüyor. Bak böyle gidiyor. Buradan böyle devam ediyor. Bu dağlar da çok güzel bir oğlum. Bakın ben yarın, şimdi bana harita buradan böyle dön, Tiflis'ten geç falan diyor da hiç ben öyle bir şey yapmayacağım. Hem geldiğim yoldan tekrar gitmeyi hiç sevmiyorum. Hem ana yoldan gitmek istemiyorum. Bakın buradan görünüyor mu bilmiyorum da. Tam şu dağın yamacından şöyle bir tane toprak bir yol gidiyor. Böyle dağın arka tarafında doğru. Yarın o taraftan gideceğim.
Çok güzel bir rota olacak gibi görünüyor. Yani şu an buradan baktığımda çok hoşuma gitti. Yarın güzel manzaralı bir sürüş olacak. Yani bu tarz konusunu, tarihini bildiğin yerleri gezip görmek güzel oluyor. Yani şimdi gidiyorsun, tarihi bir yer var. Adamlar yapmış ya deyip geçiyorsun ama şimdi buranın tarihini biliyorsun yani, hani iki tarafı da çok, hani bütün dünyayı ilgilendiren bir yer burası. Şimdi bildiğin zaman da burayı gezmenin e, keyfi biraz daha ayrı oluyor. Yaşıyorsun yani o dönemi. Evet, burası da kalenin diğer tarafındaki uçurum. Abi burası benim düşündüğümden de ulaşılması zor bir yermiş. Gerçekten. Bakın surları da bir şekilde restore etmeye çalışıyorlar. Şurada da surlar görüyorsunuz. Böyle oraya kadar gidiyor. Burası bayağı geniş bir yermiş yani. Thank you. Osmanlı'nın Balkanlardaki saldırılarının haritasıymış bu. Brusa. İşin garip tarafı, neredeyse her milletten insan gördüm yani. Japon da gördüm, Çinli de gördüm ama ilk defa gittiğim bir yerde karşıma Türk çıkmadı. Çok şaşırdım gerçekten. Zaten Balkanlarda çok fazla Türk var ama nereye giderseniz gidin karşınıza Türkler çıkıyor. Bizim için bu kadar önemli tarihi olan bir yerde ben bir Türk kafilesi bekliyordum. Evet arkadaşlar, bu video da burada sona eriyor. Videoları konu konu yapmaya çalıştığım için bir sonraki güne geçmeyeceğim. Bu videonun konusu burasıydı. Bazı bilgilerimizi biraz daha tazelemiş olduk. Bilmeyen kişiler öğrenmiş oldu. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız çok sevinirim. İlgisi olduğunu düşündüğünüz arkadaşlarla paylaşabilirsiniz. Yani bana böyle ufak tefek şeylerle e, güzel bir şekilde katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Önemseyen, değer veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abi ben bununla mı uyuyacağım ya? Oğlum bu ne ya? Bu ne? Ya git şuraya Allah aşkına.